Dadasibo Karatas kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben İbro. Bugün sizlerle beraber kısa sap bağlamada nasıl Pınarbaşından Bulanır türküsü çalınır onu söyleyeceğim, göstereceğim. Çanakkale türküsünde izlemediyseniz onu da izleyin. Çanakkale öğrettim. Onun ardından hemen Pınarbaşından Bulanır türküsünü yükleyeceğim dedim. Saçım falan, gömleğim falan her şeyim aynı zaten. Direkt çalıyorum. Parmaklarıma da bakın. Şurada bir masa var, oraya kaldırayım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Parmaklarıma da bakın. İlk öğreneceğimiz kısım, bir normal tempoda çalayım. Pınar başından bulanır canım, iner ovayı dolanır canım oy. Sen de çok haller bulunur canım oy. Dağlar duman olur, çayır çimen olur. Ben yâri görmesem halim yaman olur, halim yaman olur vay vay. Ben yâri görmesem halim yaman olur, halim yaman olur vay vay. Re re do, re do re mi re, re re do, re do re mi re, do do si, do si do re do, si si la, si la si do si la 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 re, re re do, re do re mi re, do do si, do si do re do, si si la, si la si do si la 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 la. Mi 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 sol mi re re do. Mi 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 sol mi re re do. Mi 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 sol mi re re do. Mi re do do si si re re do si si la la re Re, do. Re, do, re, mi, re, do, do, si, do, si, do, re, do, si, si, la, si, la, si, do, si, la, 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 re, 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 do, re, do, re, mi, re, do, do, si, do, si, do, re, do, si, si, la, si, la, si, do, si, la, la, la. Videoyu geri sarıp sarıp bakabilirsiniz. Do, re, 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 do, re, do, re, mi, re kısmı nakaratı, ayrıca saz bölümü. Mi, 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 sol, mi, re, re, do kısmı da söz bölümü. Orada söylemeye başlıyoruz. Videoyu geri sarıp sarıp izleyebilirsiniz. Bu türkü uzun olduğu için notalarını açıklamaya falan yazamayacağım. Ve böyle bölüm bölümde anlatamayacağım Çanakkale gibi. Başka türküler için like atıp kanala abone olursanız hem beni çok mutlu etmiş olursunuz, hem de ben size yeni yeni türküler, yeni yeni şarkılar öğretmiş olurum. Flütten de çalacağım. Mesela bu türküyü flütten de çalabilirim, melodikadan da çalabilirim. Çalabiliyorum. Nasıl çalındığını göstermedim farkındaysanız. Yorumlara yazıp kanala abone olun. Beni çok mutlu edin. Ve ben de size yeni yeni türküler öğreteyim. Yorumlara da ne istediğinizi yazın. Flütten mi, melodikadan mı, şarkılar mı? Galatasaray'ın marşlarını öğreteceğim. Galatasaraylıyım, Fener, Beşiktaş falan öğretemem. Bilmiyorum çünkü öğrenmek de istemiyorum. Sonra Bu Tepe Pullu Tepe var. Havada Bulut Yok türküsü var. Zülfü Siyahım türküsü var. Dere Kenarı türküsü var. Çocukluk Aşkımsın marşı var. Cimbom Galatasaray şarkısı var. Daha bir iki tane daha var herhalde. Onların da şeylerini öğreteceğim ama Cimbom Galatasaray şeyini flütle çalamam, çok hızlı çünkü. Hem bunda diyez, do diyez de var. O yüzden flütte çalamam. Flütte şu kadar şey var. Bunda bu kadar. Şuraya bak. Melodikadan çalabilirim ama bunu.
Yorumlara da yazarsınız. Melodika mı, flüt mü, saz mı, bağlama mı? Ben size videolar atarım. Ödev de yapacağız dediğim gibi. Kamerayı böyle üstten tutup ellerimi gösterecek, göreceksiniz. Ve ödev yapacağız. Ders işleyeceğiz. Konu tekrarı yapacağız. Ondan sonra oyun oynayacağız. Müzik çalacağız. Çok iyi bir kanalımız olacak. Havalar ısınsın, böyle telefonu elime alıp bahçemizi de göstereceğim. Vlog da çekeceğim. Yeter ki siz isteyin. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Dediğim gibi kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yorumlara da yazın ne öğrenmek istediğinizi. Ben size öğretirim. Güle güle. Bay bay.